Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar sevgili kontrol challenge yapacağız.
Kalbimi de kırdım biraz ama çok kırmadım ya.
Yani sevgilim benim dediklerime uymaya çalışacak, hala konuşuyor.
Zaten.
Sevgilim benim dediklerime uymaya çalışacak arkadaşlar. Onun ölmemesi için uzak bir yere atlamamız lazım. Yasna Polyana'ya atlayacağız. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. O benim dediklerimi yapacak, benim dediğim silah alacak. Bak Yasnava şeyi atlayacağız. Yasnava. İnşallah ölmeyiz. Merhaba Esra bu arada.
Nereye atlarsın?
Hayır, ölmemeye çalış, tamam mı? Ölmemeye çalış lütfen. Kanser yapma bize hadi. Köle gel, köle beni takip et, köle. Köle beni takip et. Bu nasıl sevgili? Heh, helal olsun köle. Gel gel gel. Kölem benim. Aç kapıyı aç. Sen hiç silah alma yerden. Şaka şaka al hadi şaka. Zaten yerde silah yok.
Ya bu nedir ya?
Gel şuraya gel ben. Her yer.
Evet.
Evden silahları topla sen, tamam mı? Gel kafana göre takıl. Beni takip etmen gerek yok şu an. Gel buraya gel. Merdivenden çıkacaksın hadi ya.
Bu evin merdiveni nerede?
Uzaydan mı geliyorsun ya? Allah'ım kanser oldum daha. Oyuna başlayalı 2 dakika oldu, kanser oldum ya Rabbi. Yukarı durma. Çık yukarı durma.
Ver.
Silah burada değil, gel şuraya. Allah'ım. Ver diyor ya. Oğlum silah, bu silah değildi lan. Neyse. Ha gel gel buraya gel. Kapının tam karşısına gel. Kapının tam karşısına gel. Kapının tam karşısına gel. Şunu al. Şunu al, diğerlerinin hepsini bırak. Tabancayı bırak. Tabancayı bırak. Yere bırak oğlum, yere bırak. Allah'ım.
Tamam dursun o.
Hayır durmayacak.
Tamam bir dur.
10 dakika in aşağıya, öbür eve geçeceğim. Sen beni takip et sen yine.
Ah!
Allah'ım ya sabır, yine mal hareketler başladı ya. Ses, değişik sesler, değişik hareketler başladık yani yine. Yine mi başladık? Gel buraya gel, yanıma gel, gel buraya. Şu silahı da al. Zaten alırsın, al şu silahı. Silah da buluveriyorum ya Rabbim. Daha ne yapıverem acaba?
Ya ben kendim bulmak istiyorum ya.
Ya abicim sevgili kontrol challenge ya, sus. Benim dediklerimi yapacaksın, konuşma. Sen benim izin vermeden konuşma bakalım. Sakın ölme, Allah rızası için ölme, Allah rızası için. İn oradan aşağı in. İndim ben. İnşallah ölmez bu ya. Kesin ölür de. Son 50 saniye, son 50 saniye buradan topla, sonra gideceğiz buradan. Meydana gel, meydana gel. Meydana gel, buradan gitmemiz lazım acil. Çık evden, çık evden. Benim dediklerim uy.
Çıktım.
Şunu kazanmam, ne var burada?
Ne yapayım orada?
Kayıp çanta almış. Gel. Takip et böyle, yürüyeceğiz böyle bayağı. Alan gelmeden yürüsek bari. Yetişiriz de. Gel sen.
Yapıyorum şu an.
Ben dur dedim mi duracaksın, koş dedim mi koşacaksın. Dur.
Oo, sen eşek başı mıyım ben?
<laughs> Dur. Dursana, ne yürüyor?
Ya git ya.
Dur. Ya abiciğim, video oyun konseptini bozuyorsun. Dur ya. Bomba atacağım şimdi ya. Dur böyle sen. Hadi ben gidiyorum. Gel dedim gelirsin, dur.
Ya Allah aşkına bu nasıl bir şey ya?
Tamam hadi gel.
Çıldırmalık.
Gel.
Çıldırmalık vallahi çıldırmalık.
Gel. Gel gel. Bomba atıveren üstüne? Vallahi var bombam bak. Vallahi atarım ha. Atarım mı lan? Yaparım. Yakarım lan burayı.
Bende de var.
Yakarım burayı ha. Benim dayımın çocukları mermiye kafa diyor.
Bende de var.
Mermiye, mermiye.
Ne yapalım?
Sen bizi ortalıkta gördün. Bahçıvan mı zannettin lan? Çık dışarı. Çık. Sana gir diyen oldu mu ya? Çık dışarı. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin lan?
Senin peşinden gelmeyecek miyim?
Şu an bak. Şu an peşimden gel dedim mi? Aha arkada adam var. Bak uyuyor ya. Uyuyor Allah. Ha, usta olmasam gideceğiz yani. Şunun mermisini harcamayayım da. Daha doğrusu bunların ikisi de aynı mermi kullanıyor galiba. Şurada bir tane daha var. Gel gel gel.
Geliyorum bak. Sıradaki şeyleri bakacağım.
Bu da öldü. Dikkatli ol. Sağa sola bakarak gel ha. Ben her dediğim yapacağım diye de ölü verme adamlara. Anladın mı? Silahın var mı senin bakalım? Şu pompalıyı değiştir.
Bana ne?
Şu pompalıyı değiştir.
Var.
Adamları öldürdün. Adamlarımız yok, hadi hızlı. Hadi hadi, yok zamanımız.
Çeviriyorum ya.
Sonra. Sonra ne olmuş? Tamam.
Yan taraflarda adam var mı diye bakıyorum.
Çok iyi görmüşsün ekrandan.
Sen kim vuruyor?
Çok iyi görmüşsün ekrandan ya. Vallahi billahi. Bu nasıl görüş ya?
Neredesin sen?
Ben yukarı çıktım ama adam öldürdüm. Sen uyu. Sana iyi geceler.
Ben görmedim adam seni.
Aha adam, araba geliyor. Araba geliyor. Adam beni iki kişiyle savaşıyorum Allah'ım. Bizimki ortalıkta yok ya.
Nerede onlar?
İki kişi öldürdüm. Üç kişi öldürdüm ya. Bak adamlar geliyor. Ne yapıyor?
Nerede?
Benim o ya. Bana ateş etti ya Rabbim.
Heh.
Gel buraya gel. Silah al buradan gel. Mermi al gel.
Arabaya ateş
Silahım var zaten. Silah almana gerek yok. Lan arabayı niye ateş ediyorsun? Arabalık bir şey mi var burada?
Belki içinde adam vardır.
Var adam.
Keşke. Burada bir adam olmayan kişi sen varsın bence.
Tamam, çantada yer kalmadı.
Tamam alma o zaman. Bende de yok çünkü. Tamam hadi gidelim buradan gel. Şu alan yine verdi. Aha alan. Alan vermiş. Gel gel arabaya binelim. Gel arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Emir veriyorum bak uyumuyorlar. Sonra neden dayak yaptın bana? Neden bir şey yaptın? Ulan ekran her şey çıktı.
Bindim.
Sür. Tamam. Canın az, canını dolduracağım. Bir şey yapmadığından çok bir şey olmuyor yani. Olay yerinden çok uzaksın da. <laughs> Dünyadan haberin yokmuş gibi ya.
Ya bilmiyorum ya. Bak.
Ya benim kötü ya senin kötü. Bence senin kötü ama bilmiyorum. Yani benim...
Benim
Dur dur dur. Enerji içeceği iç. Emir veriyorum. Enerji içeceği iç. O yalnız enerji içeceği değil. Ağrı kesici.
enerji içeceğim yok. Ha var.
Aa, sana kıyamam ben ya. Verecek mi tamam. Gel buraya. Sürün. Sürün. Böyle yap. Sürün. Yerde sürün. Sürün lan.
<laughs> Salak ya.
Sürün lan. İleri ileri.
Ya.
Marş. İleri diyorum bak.
Hayır.
Şu odaya gireceksin.
Hayır sen. Hayır.
Sürünerek bu odaya gireceksin. Hadi izliyorum. Odaya gir dedim. Nereye gidiyor? Dönüp durma. Şu odaya gir. Sürünerek. Helal olsun. Yapıyorsun bu işi. Sizin askerlik zamanınız böyleydi herhalde.
Gitmiyor daha fazla.
Tamam.
Ha gitsin.
Gider o gider.
Ya niye üstüme çıkıyorsun?
Gider o. Dön biraz.
Aman. Ya of, gitmeyeceğim.
Tamam tamam. Yaptın zaten yapacağını. Aa, bizim buradan gitmemiz lazım. Alan gelmiş. Hadi yak. İn aşağı. Arabayı ben süreceğim. İnşallah adam yoktur ha sağ solda. Çünkü hiç ses duymadım.
Ses yoktu.
Bin arabaya bin.
Bindim.
Geldiğimiz yerden mi gideceğiz? Hayır. İnşallah ölmeyiz. Ya ben seni arabadan indirsem ya. İn lan arabadan. İn arabadan.
<laughs> İneceğim ya.
Emirlerime uyacaksın. İn arabadan.
Ne?
İn arabadan. Tamam hadi görüşürüz.
Sen görürsün. İyi, ben de başka yerlere gittim.
<laughs> Sürün lan. Sürün arkada. Sürün. Hadi tamam tamam. Tamam hadi tamam. Al bin. Bin hadi.
Çiğneme beni.
Bin bin hadi bin. Tamam.
Bindim hadi yürü.
Acıdım bak acıdım ha. Baktım yollarda tek başına. Otostop çekseydin ya. Gelirlerdi ama var ya kızsın ya.
Adamlar da beni bekliyordu.
Kızsın ya otostop çeksen gelirlerdi.
Evet.
Gelmezler miydi?
Gelirlerdi.
Aynen kızsın ya ondan. Adam var, adam var, adam var. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ya ben vurmayacağım bu arabadayken.
Adam var. Hala uyuyor ya.
Ya arabadayken vurmayacağım.
Adam tek başına tek başına motor patlatma anasını satayım. Bu ne ya? İn in in. Olay yeri inceleme yapacak. İn. Adam var orada. Adam var orada. Dikkatli ol. Enerji içeceği içeceğim, öyle içeceğim. Yoksa olmaz bu iş. Dikkatli ol, adam çıkabilir. Adam kamuflaj almış. Kamuflaj almış adam.
Sen misin? Ayak sesi.
Şu an benim, evet. Ama adam hala orada galiba. Adam orada, gördüm adamı. Ama o değil. Adamı ateş ediyorum şu an ben. Savaşıyoruz. Ta adam ağacın arkasında bak. Sis attı. Sis attı bak.
Hangi ağaç?
Beyaz beyaz şeyler çıktı.
Önünde.
Beyaz beyaz şeyler çıktı. Oradan çıkabileceğini mi zannediyor lan acaba? Sisten çıktan yine vuracağım.
Nerede bu ya?
Çıkmış yukarı. Vallahi çıkmış lan. Neyse gidelim hadi, arabaya bin. Arabamız da yarım patlak oldu ya.
Senin yüzünden.
Abicim. Hadi bin arabaya hadi bak. Emir şimdi bırakacağım seni burada, alacaksın hadi. Bu arabayı acilen bırakmamız lazım.
Bu arada patlayacak yalnız.
Yürüyerek gide. Patlamaz sen git. Patlayacağı zaman iniver.
Salak.
Ses var mı diye baktım. Şuraya şöyle gidelim. Adam orada desek biz buradan gitsek. Bir ateş etti yani inmemiz lazım arabadan.
Tamam.
Hayır inemeyebiliriz ya, sıkıntı büyük. Şu adam o da bak. Adam hala görüyorum ben. Bak adam ateş ediyor, görüyor musun? Görüyor değil mi adam?
Mal bu adam ya.
Neyse biz bir eve girelim ya.
Ya ben telefonu çevirince düşüyorum. Ne oluyor biliyor musun?
Aha aha vuruyorlar bak.
Arabadayken telefonu çevirince düşüyorum.
Düşme o zaman. 6 kişi kaldı. Hala aha aha aha.
Öleceğim.
İn.
Çık.
Öldüm ben. Yanlışlıkla CTRL ile bastım.
Ben de.
Sen zaten ölmeye hazırsın da hani. Önceden razıymışsın gibi. Çok kötü oynadım ya.
O arabayla binmeyecektik ya. Keşke yürüseydik. Alırdık, ben alırdım o yerdeki adamı ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Sevgili Kontrol Challenge'dan bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar için sizler kanala abone olmayı unutmayın.